Bu akşam kurbanların için yeni monologlar hazırladın mı bakalım? Eskisi bayağı baydı.
Evet ya, haklısın. Katılıyorum. Bak ne kadar söz dinleyen biriyim.
Ay çok etkilendim.
Sonuç olarak konuşmamı değiştirdim. Dinle bakalım olmuş mu?
Dinleyeyim hadi gönder gelsin.
<clears throat> Ben karımı çok sevdim. Çok hastaydı. Son anına kadar yanındaydım ama o gitti. Ben de 5 çocuğumla ortada kaldım.
5 abartı 5 çok düş onu.
3. <clears throat> Ben de 3 çocuğumla öyle ortada kaldım. Onlara hem analık hem babalık yaptım. Büyüttüm yavrularımı. Sonra da kimseyle olmadım. Olamadım.
Ay içim sıkıldı. İçim sıkıldı ve bir daha seni görmek istemiyorum.
Niye ya?
Ya çok ağır, çok travmatik ve ağlak.
Öyle deme. Görmüş, geçirmiş, acılarla yoğrulmuş.
Ya yok ben almayayım ama yani alanda çıkar mı emin değilim.
Öf sen de. Eğlenceli sevmiyorsun, dramatik sevmiyorsun. Ne seviyorsun sen?
Konu ben değilim birincisi. İkincisi ben yalancı sevmiyorum.
Ha tamam, o zaman olmaz. Derdin atmasyon değil yani. Dürüstlük budur bu arada.
<laughs> Sen de az tilki değilsin.
Herhalde.